Selam arkadaşlar, ben Ömer Karaçalı, Karaca Bilişim'den hepinize merhaba. Bugün sizlere YouTube için özel link nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle özel link nedir arkadaşlar? Bunu size göstereyim, göstermeye çalışayım. Arkadaşlar özel link şimdi kullanıcı adı gibi düşünün. youtube.com/c/karacabilişim gibi gösteriyor. Yani benimki. Şimdi yine özel pencere üzerinden YouTube'a girelim şimdi. <clears throat> İnternet biraz ağır arkadaşlar. Telefon internete bağlı olduğu için biraz gecikme yaşanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi şurada kendi kanalımı size göstereyim. Eğer olursa. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu Cihannel, şu gördüğünüz sizin kanalınızın kimliği.
Selam arkadaşlar. Karaca.
Şu gördüğünüz sizin kanalınızın kimliği arkadaşlar. Yani bunun yerine özel URL alıyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Olmadı. Normalde benim kanalımın özel URL'si var ama neden göstermedi bilmiyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar benim kanalımın URL'sini yazıyorum. Şu şekilde URL hazırlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnternetin bayağı sıkıntılı olduğu için gecikiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi URL'imi yazdım ve benim kanalım çıktı. Şimdi arkadaşlar size nasıl kendi URL'nizi alabileceğinizi söyleyeyim. Öncelikle şunu da söylemek zorundayım arkadaşlar. Kanalınızın 100 abonesi olması gerekiyor. Yani 100 abone varsa eğer kanalınızda 100 aboneniz varsa bunu yapabileceksiniz. Tabii 100 abone artık kanalın 3 ay önceden açılmış olması gerekiyor. Yani kanalınızın 90 gün önce kurulmuş olması gerekiyor. Herhangi bir zaman diliminde de 100 tane aboneyi geçmeniz gerekiyor. 100 tane aboneyi geçmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle YouTube Studio'ya geçelim. Bu şartları, yani dediğim şartları karşıladıktan sonra özel URL'inizi alabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar şu alt kısımda Analytics değil, pardon. Nereden bakılıyordu tam ona? Özelleştirme arkadaşlar. Şu özelleştirme kısmına gelin. Şimdi şu markalama bilincine gelin. Şu filigran kısmı burası değil ya. Şu arkadaşlar temel bilgiler kısmına gelin. Şurada kanalınızın bağlantıları var. Yani bağlantıları yapabilirsiniz. Şurası da özel URL arkadaşlar. Kanalın URL'si şu. Benim kanalımın özel URL'si bu. Size kimlik dediğim kısmı. Özel URL arkadaşlar şu altta benim Karaca Bilişim yazdığım yer. Şimdi şunu arkadaşlar yani istersem silebilirim, istersem değiştirebilirim. İstersem farklı bir tane koyabilirim. Tabi 4 tane mi 5 tane yaptıktan sonra yeni bir tane yapamadım ben. Yani 5 farklı kullanıcı adı girdim. Karaca Bilişim, Ömer Kereceli falan. Bundan dolayı değiştiremedim tekrardan. Bir bakalım arkadaşlar, eğer onu yapabilirsem. Şimdi sizinle birlikte yapalım. Şurada zaten özel kanal URL'si oluşturma kısmında falan yazıyor. 100 abone ve 30 gün önce. Arkadaşlar ben 3 ay önce dedim de 30 gün önce olması gerekiyormuş. Yani yanlış söylemişim onu. Kusura bakmayın. Profil resmi ve banner resmi yüklü olmalıdır arkadaşlar. Onlar da zaten biliyorsunuz sizin zorunlu olduğunu. Şimdi arkadaşlar daha önceden bu özel URL kısmı burada değildi. Şuraya almışlar, yani kanal hesap bilgilerinin içerisindeydi. Şimdi buradan sile basıp şu Google Accounts kısmına geldikten sonra şu alt kısımda hakkındaya gelip şunu silmeniz gerekiyor. Kaldır. Şunu kaldırdıktan sonra arkadaşlar tekrar kanal kısmına gelip yenileyin stüdyoyu. Ayrıca ben de sizinle beraber yapıp öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü ben bunu 2 yıl önce yaptım yani. Yeni yaptığım bir şey değil. Ama videosunu çekme gereği duydum yani. Olur da yapamayanlar olur. Ayrıca zaten Teknogamer isimli bir arkadaşımız var, kardeşimiz. Ona da yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Çünkü onun da özel URL almasını söyleyeceğim kendisine. Yani sizin de istediğiniz bu şekilde özel URL'iniz varsa bir an önce alın arkadaşlar. Talep edin. Çünkü başkaları da alabilir. Yani ne bileyim başka bir kişi tarafından da el konulabilir yani URL'nize. Şöyle arkadaşlar, şimdi ben şu üçünü daha önce seçtiğim için şurada sadece şu üçünü gösteriyor. Yani üçünü yaptığım için üçünü gösteriyor.
Sadece ekleme yapabileceğim söyleniyor. Ben ekleme yapmayacağım arkadaşlar. Karaca Bilişim gayet güzel diye düşünüyorum. Daha sonra belki kanalın ismini değiştirsek o zaman da değiştirebiliriz. Videonun içerisine kanal URL'sini değiştirebiliriz. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenip bir yorum atmayı çok görmeyin. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.